Ee, Runa Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. T N T Run bölüm ikiye hoş geldiniz. Ee, yine Hypixel'deyim. bir yedi ikideyim. Jitter'a basarak hızlı koşulumu test edeyim. Jitter'a basıyorum, bastım ve hızlı koşuluyor. Lanet olsun, çok iyi. Hadi el başlasın. Ayarlar düşük değil mi? Lan bu ne biçim ayarlar? Değişmiş. İki chunks. Os. yedi chunks indir. İyidir. Ve yok oluyor rakam. Bakalım oluyor mu? Ah. Asıl oluyorlar. Anan. Düşmeyeceğim. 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 Çok korkuyorum. Ana, anan düştüm. Düşmeyeceğim. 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 Düşmüş. Ya bir şey söyleme. Bir, bir, e, anan. Ne şey neydi o? Ee, çekiliş hakkında konuşayım ben. Neydi o? Çekilişte istediğim şeyler daha gelmedi. O yüzden çekiliş iptal oldu. Kodu ben arkadaş başkasına verdim parayla. Ha, B B G G V P. Ananı babanı karını kızını. Burayı kim yaptı lan? Burayı ben yapıyordum ara. Lanet olsun. Epic parkur skillslerim ne anan. Lanet. Eee. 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 Slash lobby. Anan tekrar kanıtlayayım, hatta şöyle bir poz vereyim. Hatta alın. Eyvah. Alın. on beş F P S alın. Heh. Önümü göremiyorum. Bu ne lan? T N T run. T N T tag ne lan? O ne? T N T tag. Doluyor mu acaba? Bir bakmak lazım. Dolmuyor. T N T run var. Biz run'a girelim. Bölüm ismi run çünkü. Ben T N T tag diye de bir şey yapar. Hayır, bu map'i hiç sevmiyorum. Of. <coughs> Anam. Ladies. dört yüz seksen p yedi yüz yirmi denemiştim. Abi yedi yüz yirmi nasıl çekiyorlar ya öyle? Yoru abi yüklerken üşendim lan bildiğin. Zorluyor çünkü. Yapma. He, burayı bana bırakmışlar. Ben gezerim burada. Değil mi la? Eyvah eyvah. Anan anan baban sağ X'te. Oha. Oha. Çok zekice bir hareketler. A. Vallahi gerizekalıyım. Yemin ediyorum. Kaç dakika oluyordu Allah aşkına? dört dakika. dört, dört dakika video mu olur la? Lobby. Daha T N T yap.